Üslü sayılarda çarpma yapacağız. Arkadaşlar çarpmada iki tane kuralımız var. Bir tanesi tabanlar aynıysa, bir tanesi de üsler aynıysa. Tabanlar aynıysa yani A üssü n çarpı A üssü m varsa üsler toplanacak. Neden? Neden? Bakın gelin sebebini anlatalım. 2 üssü 3 ile 2 üssü 4'ü çarpacağız. Kural gereği ne diyor? Üsleri topla. 3 artı 4'ten 7, 2 üssü 7. Ama nedenini açıklamaya çalışıyorum. Şimdi üslü sayıların genel mantığını düşünelim. 2 üssü 3 demek ne demek? 3 tane 2'nin çarpımı demek. Bakın yaptım. Arada çarpma işlemi var. 2 üssü 4 demek de 4 tane 2'nin çarpımı. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Bakıyorum kaç tane 2'yi çarpıyorum şu anda? 7 tane 2'nin çarpımı var. 7 tane 2'nin çarpımını ben üslü bir şekilde nasıl ifade ederim? 2 üssü 7 ile. Ha, buradan buraya geçtik. Demek ki ne anlıyorum? Üsler toplanmış. İşte sebebi bu arkadaşlar. Tabanlar aynıysa üsler toplanacak. Bakın burada küçük bir örneğimiz var. Tabanlarımızın hepsi 2. O zaman çarpım da var arada. Çarpma olması lazım. Artı olursa mesela olmaz. Üslerin hepsini topluyorsunuz. Eksi 3 artı 4 eksi 2. Üsleri eksi 1 yapıyor. 2 üssü eksi 1. İstersek böyle bırakabiliriz. Şıklarda diyelim ki 2 üssü eksi 1'i bulamazsak 1 bölü 2 diye de yazabiliriz. Bir diğer kuralımız arkadaşlar üsler aynıysa, bakın üsler aynı. Üsler aynıysa tabanlar çarpılır. Neden? Neden diye merak ettik. Şimdi sebebini gelin beraber bulalım. 3 üssü 2 ile 5 üssü 2'yi çarpmak istiyoruz. Kural ne diyor bize? Üsler aynı olduğu için tabanlar çarpılır. 15 üssü 2 diye yazmam lazım. Bakalım gerçekten de öyle mi? Şimdi 3 üssü 2 demek 2 tane 3'ün çarpımı 3 çarpı 3. 5 üssü 2 demek 2 tane 5'in çarpımı 5 çarpı 5. Arkadaşlar 3 ile 5'i çarparsam şöyle eşliyorum. Bir tane 3 bir tane 5'ten alıp eşliyorum. Bu 3 ile bu 5'in çarpımı 15. Bu 3 ile bu 5'in çarpımı da 15. Ne elde ettim? 15 çarpı 15 elde ettim. Gördünüz mü? 15 çarpı 15'i ben nasıl yazabilirim? 15'in karesi. 15 üssü 2 diye yazabilirim. Ben ne dedim az önce? Üsler aynıysa tabanlar çarpılır. 3 çarpı 5 15 üssü 2. Bakın kuralı da ispatlamış olduk. Örneğimizi inceleyelim. Bakıyorum bu ikisinde üsler aynı. O zaman tabanlar çarpılacak. 6 üssü 5. Yanında da 6 üssü eksi 3 var. Bakıyorum tabanlar aynı. Üsler toplanacak. 6 üssü 5 eksi 3'ten 6 üssü 2 yani 36 elde edilir. Alttaki soruya geçelim. Bakalım.
Bir kere herkes şu an eksi 3 formatında yazılabilecek gibi. Bunda nasıl yazarız? Şu eksiği kullanırsam, bakın bu eksiği kullanırsam bu sayıda ters döner. Bunu hiç ellemiyorum. Eksi 3 üssü 2 çarpı. Bunu da eksi 3 yani 1 bölü 3'ü 3 bölü 1'e çevirdiğimi düşünün. O da eksi 3 yapar. Yani eksi bizle geliyor. Sadece üstündeki bu eksiği kullandım. Sayıyı ters döndürdüm. 3 olarak bıraktım. Eksi 3 üssü 4. Şu anda herkesin tabanı eksi 3. Eksi 3 üssü üsler toplanır. 2 artı 3 artı 4 yaparsak, tabi parantezi çalışmak lazım. Eksi 3 üssü 9 çıkar. Eksinin tek kuvvetinden cevabın eksi çıkacağını anlarız. 3 üssü 9 diye bırakırız. 3'ün 9. kuvvetinin ne olduğunu biz bilmiyoruz. Bizim yaptığımız çalışmaların arasında da yok zaten arkadaşlar. Bilmek de zorunda değiliz çok büyük üslerin cevabını. Gerçekten de cevap eksi çıkar mı diye merak edenler olabilir. Eksinin çift kuvvetine baksaydım burası artı. Eksinin tek kuvvetine bakarsam burası eksi. Eksinin çift kuvvetine bakarsam burası artı. Hepsini çarparsan cevabın eksi çıkacağını da yine görebilirdin. Bir üssün bir tane daha üssü varsa bu özelliğe bakacağız şimdi. Üssün üsleri çarpılır arkadaşlar. Ayrıca bunlar da işimize yararsa eğer yerde değiştirebilir. Mesela 2 üssü 3 üssü bir de 5 olsun üstünde. Bu üsleri istersek yer değiştirebiliriz. 2 üssü 5 üssü 3'te yazabiliriz duruma göre. Genellikle de biz bu üsleri çarpacağız. 2 üssü 3 çarpı 5'ten 2 üssü 15 şekline getireceğiz. Bunu genelde nerede kullanıyoruz? Dersimize ilk başlarken hatırlarsanız bazı üslerin eşitlerini yazmıştım ve bunları bilmeniz gerekiyor demiştim. Mesela 81 üssü 7 sayısını ben 3 üzeri olarak göstermek istiyorum. O zaman diyeceksiniz ki 81 3 üssü 4 olarak yazılabilir. Bunu sen biliyor olmalısın. Üstünde de 7 var. Üssün üssü üsler çarpılırsa 4 çarpı 7'den 3 üssü 28 konumuna gelir arkadaşlar. Sorumuzu inceleyelim. Üsleri çarparsak burada 3 üssü eksi 8, arada çarpı var. Üsleri çarparsam artı 9 olur. 3 üssü 9. Tabanlar aynı olduğu için üslerin toplanması gerekir. Üsleri toplarsak 3 üssü 1 yani 3 olur bu sorunun cevabı. Bakalım sıradaki sorularımıza. 4 yerine 2 üssü 2 diyebiliriz. Üstünde de 5 var. 8 yerine 2 üssü 3 diyebiliriz. Üstünde de 2 var. Üsleri çarpıyorum. Bakın 2 üssü 2 üssü 10 çarpı üsleri çarparsam 2 üssü 6. Tabanlar aynı olduğu için üsler toplanır. 2 üssü 16 olur. Üstteki sorunun cevabı. Bu sorunun cevabını bu tarafa çözelim arkadaşlar. 16, bakın tabanlar aynı 16 16. Tabanlar aynı olduğu için üstler ne olacak?
Üslerin toplanması gerekir. 0,25 artı 0,5. Yani bir kenarda 0,25 ve 0,5'i toplarsak virgüllerin alt alta olması bizim için önemliydi. Hatırlarsanız ondalıklı sayılar konusunda görmüştük. 0,75 olur. 16 üssü 0,75. Peki böyle bırakmayalım. Diyelim ki şıklarda bu yok. Ne yapabiliriz? 16 yerine ya 4 üssü 2 yazabilirim ya da 2 üssü 4 yazabilirim. Genelde tabanı küçük hale dönüştürürüz. Bunun 2 üssü 4 üssü 0,75 diye yazarsam ne yapmam lazım? Üslerin çarpılması gerekir. 4 çarpı 0,75 yapılacak. Bir kenarda 0,75 ile 4'ü çarpabiliriz isterseniz. Nasıl yapıyorduk hatırlar mısınız? Sayıları isterseniz virgülsüz gibi düşünüp 75 çarpı 4 yapıp virgülden sonra iki basamak olacak şekilde yazarız. 75 ile 4'ün çarpımı 300 yapar. Virgülden sonra iki basamak olacak şekilde yazınca 3,00 olur. Yani 3 olur. O zaman burası 2,3'e dönüşüyor. 2 üssü 3'ü de şıklarda bulamadıysak onun yerine ne yazarız? 8 yazarız. Basamak sayısı başlığındayız. Arkadaşlar bazı sayılar verilecek bize ve bu sayı kaç basamaklıdır siz bulun diyecek. Bir sayının kaç basamaklı olduğunu bulabilmek için o sayının kaç tane 10'la çarpıldığını bilmemiz bizi kolaylaştırıyor arkadaşlar. Yolumuzu, işimizi kolaylaştırıyor. Mesela şöyle anlatayım. Sayımız 3000 olsun. 3000 sayısı kaç basamaklı görünüyor? 1, 2, 3, 4. 4 basamaklı. Aslında bu çarpım olarak nasıl yazılır? 3 çarpı 1000 diye yazılır. Tamam mı? Biz 1000'i de 10 üssü 3 diye yazabiliriz. Bakın onun kuvvetlerinde kaç tane sıfır varsa, 3 sıfır varsa 10 üssü 3 dediğiniz anda 10 üssü 3 tam 1000 yapar. Yani bize sadece 3 çarpı 10 üssü 3 verilseydi biz kaç basamak doldurmak, bakın bu yazımdan bulabiliyoruz. Nasıl buluyoruz onu göstereceğim. Şuradaki 3 sayımızın sonunda kaç sıfır olduğunu gösteriyor. 3 sıfır var. Şuradaki 3, bakın burası kaç basamaklı? 1 basamaklı. Bir basamaklı olduğu için buradan bir basamak var diyoruz. Bir basamak artı 3 sıfır 4 basamaklıdır deriz. Gerçekten 4 basamaklı bir sayıydı bakın. Benzer şekilde buradaki 8 bizim sayımızın sonunda 8 tane sıfır var demek ister. Bakın burasının çarpı olması gerekiyor. 351 sayısı 3 basamaklı bir sayı. Toplarsam 11 basamaklıdır. Bu bizim bize vermiş olduğu 351 çarpı 10 üssü 8 sayısı 11 basamaklıdır deriz. Ha, basamak sayısını sormaz. Bu sayının sonunda kaç sıfır var der. O zaman işte 8 sıfır var deriz.
Gelin daha da kapalı bir formda soru inceleyelim. Bakın alttaki soruya dikkat ederseniz bu sayıda bu sayıların içerisinde deminki gibi 10 üssü bilmem kaç yok. O zaman o pozisyona biz getireceğiz. Daha da kapalı formda. Nasıl getireceğiz? Önce sayıları tabanlarını küçültebildiğimiz kadar küçültüyoruz. İlk yapacağımız basamak bu. 8 yerine 2 üssü 3 dedim. Bunun üstünde de 4 var. Çarpı B 25 yerine 5 üssü 2 dedim. Bunun üstünde de 7 var. Tamam, düzenlemeye devam ediyorum. Üstün üstü üstleri çarptım. 2 üssü 12. Üstleri çarptım. 5 üssü 14. Arkadaşlar hangisinin üssü küçükse diğerini onun cinsinden yazacağız. Bakıyorum üssü küçük olan 2 üssü 12. Bunu da 5 üssü 12 olacak şekilde parçalıyorum. 5 üssü 12 çarpı 5 üssü 2 diye parçalayabilirim. Gerçekten de bu ikisinin çarpımı 5 üssü 14 yapar mı? Yapar. Neden? Şimdi kafasına takılanlar olabilir. Tabanlar aynıysa üstler toplanıyor diyor. Hani bu ikisi 5 üssü 14'e eşit. Ha, bak buradan o zaman şunu da görmüş oluyoruz. Demek ki üslü sayılar işimize yarayacak şekilde parçalayabiliriz. 14 mesela neyle neyin toplamı? Diyelim ki 10 ile 4'ün toplamı değil mi? Sen o zaman 510 çarpı 504 diye parçalayabilirsin. Nasıl işine yarıyorsa öyle parçalayabilirsin. Bakın buradan aslında özelliğimizi tersten kullanıyoruz. Ama bu kullanımı da öğrenmiş olduk. İyi oldu, işimize yarayacak çünkü. Bunu neden yaptığımızı şimdi gelin izleyin. Bakın şu ikisinin üssü 12. Üsler aynı ise tabanlar ne oluyordu? Çarpılıyordu. Şuradan devam ediyorum. Tabanları çarparsam 2 çarpı 5 yaparsam 10 üssü 12 oluyor. Çarpı 5'in karesi var. Bak deminki formata geldik. Demin nasıldı? 10 üssü bir şeyler vardı. Bu bana ne anlatıyor? 12 tane 0 var anlatıyor arkadaşlar. 12 tane 0. Durun acele etmeyelim. Şu anda yazmayalım bunu. Neden? Şu 5'in karesini böyle bırakmayalım. Bunu 25 diye yazalım. 25 çarpı 10 üssü 12. Neden böyle açtım? Çünkü burada iki basamak olduğunu görmek istiyorum. İki basamaklıdır diye böyle yazabilmek için bunu yaptım. 12 tane de 0 var burada. Toplam 14 basamaklıyım diyebilirim. Kaç basamaklıdır diye sormuştu. 14 basamaklıdır deriz. Bakın ama kapalı formdaydı. Biz istediğimiz formata getirdik. 10 üssü bilmem kaça getirdik. Demek ki ne yapıyormuşuz? Böyle kısa bir özet geçmem gerekirse. Önce sayıları tabanlarını düzenliyorum. Bakın bu satır burası düzenlenmiş halde.
Şurası. Düzenledik burada. Düzenledikten sonra üssü küçük olan cinsinden diğerini parçaladık. Üssü küçük olan, yani bazen 5'in de üssü küçük olabilirdi. Mesela soru şöyle olsaydı. 2 üssü 12 çarpı 5 üssü 10 olsaydı gidip de 5'i parçalamayacaktık. Bu sefer de 2 üssü 12'yi parçalayacaktık. 2 üssü 10, 2 üssü 2. Tabanlar aynı olduğu için üsler toplanıp 12 yapıyor. Bunu aynen yazıp şu ikisini arkadaşlar birleştirdiğiniz zaman ne oluyor? Tabanlar aynı, üstler aynı, tabanlar çarpılır. 10 üssü 10. Anlıyorsun ki burada 10 tane sıfır var. Bunu da nasıl yazıyorsun? 2 üssü 2 diye bırakmıyorsun. 4'dür 2 üssü 2 çarpı 10 üssü 10. 10 sıfır var. Bir basamak da burada var. Bu 11 basamaklıdır dersin. Gelin sıradaki sorumuzu inceleyelim. Buna birazcık daha alışmaya çalışalım. 25'i 5'in karesi diye açtım. Üstünde 4 var. 32'yi 2 üssü 5. Bunun da üstünde 2 var. Bakın ne oldu? 5 üssü 8 çarpı 2 üssü 10. Üssü küçük olan 5 üssü 8. O zaman diğerini 2 üssü 8 olacak şekilde parçalıyorum. Sağlaması için 2 üssü 2 yapıyorum değil mi? Bakın üsler toplanınca 10'u veriyor. Evet, şu ikisinin üsleri aynı. Bunların tabanlarını çarparsak ne olacak? 10 üssü 8 çarpı 2 üssü 2 yerine de 4 yazıyoruz. Böyle bırakmıyoruz. Anlıyorum ki 8 tane 0 var. 8 tane 0 var. Bu da bir basamaklı. Toplarsam 9 basamaklıdır diyebilirim. Kaç basamaklıdır diye sormuştu. 9 basamaklıdır diye cevap verdik. Peki birazcık daha karışık, en zor formatta gelsin. Bakın bu birazcık karışık bir soru. Ama bunu da anlatırız, bunu da yaparız. 2 üssü 3 üssü 3 yaptık. Çarpı bu 5'in karesine daha fazla bir şey yapamayız. Böyle kalsın. 15'i de 3 çarpı 5 diye parçalayabilirim. Üstünde de 3 var. Bu 3'ü ne yapacağım? Her ikisine de paylaştıracağım. Düzenlemeye devam ediyoruz bakın. 2 üssü 9. Üsler çarpıldı. 5 üssü 2'ye bir şey yapamayız. Kalsın. Üsleri paylaştırırsam 3 üssü 3 ve 5 üssü 3 diye yazdım. Düzenlenmeye devam ediyor. Bakın 5'ler birleşebilir. 2 üssü 9. Çünkü herkes çarpım durumunda bakın. İstediğimi çarparım. Tabanlar aynı, üsler toplanırsa 5 üssü 5 oldu. 3 üssü 3'e hiçbir şey yapmıyorum hala da. Ona bir şey yapamam. Hatırlarsanız şu ikisi arasında bir düzenlemeye gitmiştik bir önceki soruda. Nasıldı? Üssü küçük olan cinsinden. Diğerini parçalamıştım. Bunu 2 üssü 5 ve 2 üssü 4 diye parçalıyorum. Sağlasın diye 2 üssü 9'u.
Bunu 5 üssü 5 ve bunu 3 üssü 3 diye aynen yazdım. Şu ikisini birleştiriyorum. Şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Birleştirdiklerimin bakın üstleri aynı. Tabanlar çarpılırsa ne oldu? 10 üssü 5. Peki diğer kalanları da çarpalım. 2 üssü 4 16 arkadaşlar. 3 üssü 3 de 27. Şimdi bu ikisini çarpacağız. Bir kere bu ikisini çarpımını net bir şekilde bilmek zorunda mıyız? Değiliz. Ama tahmini üzerine gidebiliriz. Bu ikisini çarptığınızda tahmini olarak 3 basamaklı bir sayı elde edeceğinizi görebiliyor musunuz? Ben görüyorum. Bence siz de birazcık görebilirsiniz. Yaklaşık yuvarlarsınız. Bunlar 3 basamaklıdır dersiniz. Ha, net sonuç isterseniz tabii ki 27 çarpı 16 yaparız. Ya böyle yaparsınız ya da hatırlarsanız bizim zihinden parçalama yöntemiyle çarpmalarımız vardı. İsterseniz oradan da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. 6 kere 7 42 elde var 4. 6 kere 2 12. 4 de elde 16. 27 toplarsak 2, 3, 4. 432 çıktı bakın burası. Ne dedim? 3 basamaklıdır demiştim değil mi size? Bakın 3 basamak buradan geldi. Ama soruda onu sormuyormuş ki, bakın soruya dikkat etmedik. Sondan kaç basamağı sıfırdır diye soruyor. Yani direkt şunu soruyormuş. 5 basamağı sıfırdır. Sonunda 5 sıfır vardır. Kaç basamaklıdır diye soruyor sandım, oraya gittim. Sorsaydı ne yapacaktık? 3 ile 5'i toplayıp 8 basamaklıdır diyecektik. Boşuna zaman kaybettik. Buna gerek yokmuş hiç. Evet, üslü sayılarda bölme yapalım. Çarpmanın bir benzeri arkadaşlar. Eğer tabanlar aynıysa üstler birbirinden çıkarılacak. Ama üsttekinden alttaki çıkarılacak. Örnek vermem gerekirse 2 üssü 7'yi 2 üssü 4'e bölmek istiyorsam, bakın tabanlar aynı. 2 üssü 7 eksi 4 yapacağım. O da 2 üssü 3 yapar. İstersek böyle bırakırız, istersek 8'dir cevap diyebiliriz. Peki alttaki daha büyük olamaz mı? Üssü olabilir. Mesela 2 üssü 7 bölü 2 üssü 8. Gidip de büyükten küçüğü çıkarmaya çalışmayın. 2 üssü 8 eksi 7'den 2 üssü 1 olur demeyin. Her zaman yukarıdakinden aşağıdaki çıkacak. Cevap mesela bunun 2 üssü eksi 1 olur. Evet, gelin örneğimizi inceleyelim. 27 yerine 3 üssü 3 deriz. Üstünde 5 var. 81 yerine de 3 üssü 4 derim. 27 yerine evet. Üstünde de 4 var. Üstün üstü üstler çarpılırsa 3 üssü 15. Üstün üstü üstler çarpılırsa 3 üssü 16 oldu. Evet, 15'ten 16'yı çıkarırsam ne oluyor? 3 üssü eksi 1. Bir sayının üssü eksi ise sayı ters dönüyordu. Diyelim ki şıklarda bu yok. Sayımızı ters döndürüp 1 bölü 3 üssü 1 yani 1 bölü 3 diyebiliriz bu sorunun cevabına. Devam edelim. Bakın parça parça inceleyelim. Bu parçayı incelediğimizde üstler aynı, tabanlar çarpılır. 6 üssü 5. Altında 6 üssü 3 var. Peki tabanlar aynı, üstler toplanır. 3 üssü eksi 2 ile 3 toplarsam 1 yapar. 3 üssü eksi 1.
Şu kısımda bölme yapıyoruz. Demek ki 5'ten 3'ü çıkaracağım. Şöyle de yazabilirim görün diye arkadaşlar. Arada artı var bakın. Burada da tabanlar 3. 3 üssü yukarıdakinin üssünden çıkaracağım alttakinin üssünü. Ha, bak acele etmeyeceğim. 1 eksi 1 yaparsak 0 yanlış olur. Ha. Ona dikkat edin. Devam ediyorum. 6 üssü 2 kaldı buradan. Artı, eksi eksi de artı yapıp 3 üssü 2 kalır. Net bir cevap istiyor muhtemelen bu kadar küçük sayılar çıktığına göre. Yani burası 36'dır, burası 9'dur. Toplayınca 45 eder dememiz lazım soruda. Bakın böyle problemsel sorularda yine bu özellikleri kullanırız. Ne diyor? 4 üssü 4 sayısının 1 bölü 8'i kaçtır? Bir sayının 1 bölü 8'i soruluyorsa o sayı 1 bölü 8 ile çarpılacak demektir arkadaşlar. Şimdi bunu işlemi nasıl yapacağız? Herkesi 2 üssülü formatta yazabiliriz. 2 üssü 2'dir 4. Üstünde 4 var. 8 yerine 2 üssü 3 deriz. Evet. İsterseniz 2 üssü eksi 3 de diyebilirsiniz. Ha. Hani görebilenler vardır mutlaka aralarınızda. Şimdilik ben bunu tercih ettim. Ne oldu? 2 üssü 8 bölü 2 üssü 3 kaldı. 2 üssü 8 eksi 3 yaptığımızda bunun cevabı 2 üssü 5 çıkar. Şıklarda yoksa o direkt 32'dir de diyebiliriz yani duruma göre.